Önceki gün İstanbul Kanarya Mahallesi'nde meydana gelen silahlı saldırının bir benzeri de akşam saatlerinde Eyüp'te gerçekleşti. Bir derneğin lokaline düzenlenen silahlı saldırıda bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Saldırının hedefi Büyük Osmanlı Sosyal Yardımlaşma Eğitim ve Kültür Derneği'nin lokali oldu. Yüzü maskeli saldırganlar dernek binasına uzun namlulu silahlarla ateş etti. Mermilerin hedefi olan dört kişi olay yerine sevk edilen ambulanslarla civardaki hastanelere kaldırıldı. Başından aldığı kurşun yarası sebebiyle durumu ağır olan İsmail Bayram, Ali Beyköy'deki özel bir hastanede ameliyata alınmıştı. Ancak Bayram yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Saldırıda yaralanan üç kişinin Gazi Osman Paşa'daki Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisi devam ediyor. Başına mermi isabet ettiği öğrenilen Fatih Fırat'ın da durumunun ağır olduğu bildirildi.